Arkadaşlar, bugün saat saat yirmi elli beşte benim uçağım ama şu an üç oldu. Ama ben hala hediye almadım lokumlardı. Mısır karşına geldim. Merhaba arkadaşlar, şu an ben Bişkek'teyim. Ülkeme döndüm ve çok mutluyum. Bişkek'in sokaklarını şu an geziyorum. Bugün sabah geldim, saat Bişkek saati beşte geldim sabah. Burada insanlar maske takmıyor. Giymek, şey maske giymesi yasak yapmak, para almak yok. O yüzden rahat yürüyor. Burada maske yok. Ya korona bitmiş burada, çok şaşırıyorum ama çok aa, kötü oldu önce. Şey özledim, Maksim özledim. Ece bir e, aralaş бересizби?
Кичинекей, чоң.
Чоң. Kırgızistan'da böyle e, Maksim satıyor. Burada Maksim ve bu ayran gibi. Fiyatları böyle. Küçük, hayır. on iki som bu bir T L. Bir T L için küçük bardak alıyoruz. Küçük bardak, bardak öylemiş. Ben büyük bardak alıyorum şu an. Ne kadar? Kaç oldu?
Жыйырма төрт сом.
Kırgızistan'ın güzel kızları. Kırgızistan'da da seviyor. Kofe falan. Ama daha çok biz Maksim seviyoruz ve aralaş seviyoruz. Bizim Kırgızların içeceği. Bununla yemekle, yemekten sonra, yemekten önce çok içiyoruz. O yüzden Kırgızistan'a gelirseniz böyle alabilirsiniz Maksim.
Don't lie to me about your chance, about falling in love. What makes you happy is what makes you drown. But what you want and what makes you bad. I'm giving a chance to make things right. But just be honest for once in a while. It was a part of a silly joke. Well, isn't funny, can stand no more. Don't lie to me, don't lie to me about your chance, about falling in love. What makes you happy is what makes you drown. But what you want and what makes you bad. I'm giving a chance to make things right. But just be honest for once in a while. It was a part of a silly joke. Well, isn't funny, can No more. Don't lie to me, don't lie to me about your chance.
Yemek biliyor musunuz? Kurut.
Don't lie to me about your chance, but fall in love. What makes you happy, what makes you drown, but what you want and what makes you bad. I'm giving a chance to make things right, but just be honest for once in a while. I wasn't.